Evet arkadaşlar, bugün sizlerle saklanmış oyuncaklar çekiyoruz. Şimdi oyuncağımızı göstereyim. Bu neden yasaklanmış diye soruyorum. Bu çağrılandırıyor ama ben hiç zararlı bulmuyorum bunu. Bak yani bakın. Böyle tarafı boş mu oyuncak? Ben bunu düğünden, düğün çıkışı aldım. Düğüne gittik bu arada. Buraya ne? Yani boş şey yani çok seviyorum. Tarıyorum, tarıyorum. Belaya. Canımızın nerede? Arkadaşlar bak şu yaptığımızda maket uçak gibi oldu muyordur? Bak. Ay sizin için bak. Durun. Durun. Nasıl yapacağım? Bak şöyle. Bak. Burası maket uçak şey. Ama aslında bunu hiç özendirmeyiz. Siz de bu, oyun, bu tür oyuncakları almayın. Yanında da YouTube açıyorum da test edeceğiz. Birazdan. Bu oyuncağımız bu kadar da sıradaki için hadi gelin ve arkadaşlar sıradaki oyuncağımız topaç. Bunu da test edeceğiz. Telefon kamera düştü, pardon. Bana da kızmazsınız. Çünkü şimdi şunu şöyle burada bazı işleri var. Şurayı arkadaşlar şimdi paylaşmaya olmuyor arkadaşlar. Olur, ben yaparım. Şimdi çekiyorum topayı ve kapat benim. Şimdi
Benim uyudu. Anne ben uyuma saati.
Geçiyorum. Görmediyseniz özür dilerim. Sırada lazer var.
Abi ben şunu şey alabilir miyim?
Size küçükten bir göstereyim. Göremediyseniz göreceksiniz.
Alabilir miyim abi?
Lazer de şurada test edin.
Abi sadece bunda bir şey yapacağım.
Kamerada görürseniz valla yine tamam. Hadi özür dilerim böyle. Ay, şu arkaya bastım. Wow. Şey görüşürüz.